Böyle mutlu mesut otururken bir anda telefonuna bir bildirim gelir ve der ki anınız var. Discord'a gel la, açıklamada linki var. Sen dersin ki içinden yoktur yoktur yalan o. Ama var. Biliyorsunuz ki insanlar eski halini gördükleri zaman cringe olurlar. Aslında cringe olmaz. Çünkü cringe başkasının yerine utanmaktır. Gerçi geçmişinizde şu ana göre bir başkası olabilir. Çünkü bu videoyu izlemeye başladığın sen değilsin yani. Felsefeden 15 aldım. <laughs> Geçen sene 98 almıştım ama neyse ne, öbür sene 100 alırız. Bugün ilk önce YouTube yorumlarından başlayıp birkaç anıya bakacağız. YouTube'da yaptığınız bütün yorumları tek bir sayfada böyle görebiliyorsunuz, yıllar öncesine ait olsalar bile. Oraya gitmek için şuradan geçmişe tıkladıktan sonra burada yorumlara tıklamanız gerekiyor. Aslında bu kadar kolay, niye kimse bilmiyor bilmiyorum. Ve bu sayfada yaptığınız bütün yorumlar gözüküyor. Şöyle ben mouse'un orta tuşuna bir dakika ya. <laughs> Mouse'un orta tekerleğine böyle bir kere basıyorum. Sonra mouse'u azıcık aşağı kaydırıyorum. Tamam, en aşağı kendi inecek bu. Oo. Kendi videolarıma ne kadar çok yorum yapmışım. Gerçi bunlar yanıttır büyük ihtimalle. O kadar ses çıkardı lan. Biraz daha aşağı kaydırayım, daha çabuk insin. Bu böyle bitmeyecek oğlum, bu ne? Bunların hepsini okumaya kalksak herhalde bir video çok sürer. Daha 2020'deyiz. 2010... Lan ne ara 18'e geldi? 20'deydi, 17. Tamam, geldik son... Dur lan. Bu benim ilk hesabım sanırım, yanlış hatırlamıyorsam. Ve yaptığım ilk yorum 2015'in 11 Şubat'ında Tamer abi futbol oyunu oynayacak mısın? Cevaplarsan sevinirim. Aga! Botlardan kim kaldı be? Bakalım cevaplamış mı? Videoda şu.
Merhaba Oyun Delisi takipçileri, ben Tamer Yeşildağ. GTA Online'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayım.
Aga. GTA'ya daha bir sene önce başladık. <laughs> Epic abim beleşe verdi, sağ ol abi. Neyse, bu videonun altına ilk YouTube yorumumu yapmışım 6 yıl önce diyor. Ama ne bir like var ne. Vay be, Tamer abi bozmuş. Aga, oyun delisine yaptığım bir yorummuş. Ya kendi yorumumu kendim beğenirim kardeşim. İkinci yorum da aynı bir dakika, aynı değil. Bir tane gülücük eksik. Bir tane fazlalaştırmışım. Bunları yazmamın sebebi sanırım hiç futbol oyunu olmamasıydı. Futbolla pek alakam yoktu ama niyeyse öyle. Yine de buna cevap. Ulan Tamer abi. Kullanılmayan bir video ilk yorum yazmışım. Ama kullanılmıyor. Burada da Growtopia ile alakalı bir şey. <laughs> Aga, Growtopia'daki ilk nickim. Bu arada Growtopia ne diyebilirsiniz bilmeyin daha iyi. Enes'ter 5454'müş. Şu andaki nickim Enes. Yani bak, Enes'ter 5454'ten Enes'e, o da neyse, tam bu konuyla hiç alakası yok. 2015'ten 2016'ya atlamışız. Hatta neredeyse bir yıl var hatta. Hiç yorum yapmamışım. Çekilişe katılıyorum demişim. Oyuncak abi 100K teşekkür.
Oyuncak Abi'den herkese merhaba çocuklar. Bir teşekkür videosuyla sizle desteğinizle, evet sizin desteğiniz çok önemli gerçekten.
Aga be. Yorumlar kapalı mı? Oğlum yine bir tane çekilişe ben katılıyorum yazmışım.
Aga Mr. Songo. Bu arada çok Growtopia'ya girdik de alakası yok video. Mr. Songo'nun videosuna ben katılıyorum <laughs> yazmış. Şimdi 630k abonesi var be. O zamanlar maksimum 10k falandır. Tartışma sekmesine yorum yapmışım. Selam millet diye. Bu benim tartışma yerim mi acaba? Bakayım. Bir dakika, topluluk değil lan. Tartışma. Aa bir dakika, tartışma diye bir yer oluyordu eskiden. Şuralarda bir yerde bir tartışma diye bir şey vardı diye hatırlıyorum. Bir başka kanala girelim mesela. Aa kaldırmışlar lan. Kanal hakkında yorum yazıyorduk. Para illüzyonu diye attığım videonun ilk yaptığım intro Panzoid'de. İlk bunlar vardı. 10 tane falan template vardı. O da bunlardan biri. Nasıl yorumları kapalı? Kim kapatmış bunun yorumlarını? Açalım hemen. Uygunsuz olabilecekleri beklet. Aynen. Bir de kaç para kazanmışım bir bakayım. Abi 5 yılda 2 kuruş kazanmışım. Of. İşte bu. Bak bak kazandığım paralara bak. Altcoin'ler böyle 0 0 bilmem ne oluyor ya. Aynı onun gibi para kazanmış video anasını satayım. YouTube abi kızma 2 kuruş gösterdik diye. Heh, yorumlar. Bunu niye gizlemişim ki zaten? 2 tane benim yorumum var. No 2 önemli astastas. <laughs> Bir yorumu astastas yazmışım. Aa bak bu 30 abone özel yüzümü gösterdim.
Herkese merhaba arkadaşlar.
<laughs> Kendim dislike atmışım. Clash of Clans hakkında az bilinenler. 4.50'de üstte iksir deposu vardı yazmışım. Bakayım.
Klan Kalesi kanalıma hoş geldiniz. Kasabilirsiniz. Bunu kimse bilmiyor.
Efendim adam iksir deposu falan yok diyor ama şurada iksir deposu var. O zaman bile işte dikkat abi Sherlock falan aynen öyle. Aa bak bu da şey, birisi seninle video çekebilir miyim demişti.
Evet arkadaşlar, siz
Ona olur yazmıştım. Bu duruyordu hatta bak. Olur olur hem de iki kere yazdım. Aa eskiden şey vardı bakın. Hem YouTube Studio hem de YouTube yüklüyse telefonunuzda birinden yorum yapıyordunuz. İki tane yorum atıyordu. Biri yazmıştı video çekebilir miyiz diye. Dur o kadar çok yeni yorum var ki. Heh burada. Beraber video çekebilir miyiz? Olur olur yazmışım ama asla çekmedik. Hızlı koşu haritasına selam yazmışım. Hiç hatırlamıyorum. Ha Android.
Selam millet, ben Ataberk. Bu
Android'u hatırlayan old varsa aranızda abonelikten <laughs> çıkmışım ama. Selam yazmışım. Android'u da bozdu. Bana bir şeyler oluyor mutlu kullanım. Peki. Çekiliş 5 banner diye. Aa liste dışıymış lan yaptığım video. Yasa dışı yollarla izliyoruz videoyu. Enes Pro Pro çok pro. Skype'ımın ismiydi. Hatta eski videoların açıklamasında duruyor. Oğlum bir adama bayağı bir şeyler yazmışım burada. Minecraft gerçekten uyuma. Bu video çok iyiydi ha.
Arkadaşlar bu belki bir bug'dır.
Bak.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Enes. Bugün videomda Google'da çevrimli dışıyken nasıl oyun oynayabileceğinizi
Bu mikrofon da kuzenimin bir tane kulaklığı vardı öyle böyle mikrofonu olan. Ondan bir çekeyim demiştim. Böyle puf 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 diye ses çıkmış. Yok ama Yusuf nereden Ve U koyman lazımmış Enes.
Her videoda ezan okuyor. Dün demiştim ya hani 20 dakika oldu yeter falan diye. Bak kayıt süresini görüyor musun? Bak kayıt süresine. Bak oğlum ne oluyor lan, ışık kapanıp açılıyor. Uzaya sinyal yolluyoruz. 19 küsür bak görüyor musun? Bak 19.30. Kaç dakika sürer? Ezan 3 ila 5 dakika arası mı oğlum? Yarım saattir bekliyorum iki videodur. Tam 9 saat. Demek ki bu saatte video çekmemek lazım. 17 Temmuz 2016'da adama kardeşimle falan konuşmuşum. Yani 15, 5, yani 12,5 yaşında falanken bile racon kardeşim adam ol falan. Bak o zamanlar kendi videolarıma işte yanıtlarım falan var. Kendim yaptım demişim. Bu kesin introyu sormuştur bakayım. Bu introyu ilk yaptığımda o kadar böyle bir şeydi ki böyle demiştim onun avradını 3D intro falan aa falan, sonra zaman geçiyor. Bak şu gülücüğü görüyor musun? Bu diyor aa, kardeşim. Bir dakika, ben kime kendim yaptım yazmış. Bak sonra hı yazmış. Sen bu yorumu gör gel de benim. <laughs> Oğlum nasıl böyle bir şey denk gelebilir? Videodaki şarkının adı ne yazmışım? Video gizliymiş ama bakalım. Bu video gizlidir. Bari kimin olduğunu söyleseydin ya. Bu kadar YouTube yorumu yeter zaten, devamında da işte günümüze yaklaşıyoruz. Instagram'daki eski fotoğraflarıma bakacağım, oradaki arşive. Bakalım bilgisayardan bakılıyor mu hiç hatırlamıyorum. 7 kişi takip etmiş. Oğlum ünlü olmak zor. Şimdi kim tıklayacak bunu, onları şey yapacak. Kaydedilenler, etiketlenenler. Yok, arşiv diye bir şey yok sanırım ya. Burayı kapat. Instagram'da sağdaki 3 noktaya tıkladıktan sonra burada bak arşiv diye yazıyor zaten. Burada story arşivleri var. Üstten story değil de stories yerine buradan postu seçiyorsun. 2014 29 Ağustos'ta attığım fotoğraf Instagram'a. Bir dakika, 29 Ağustos demişken sanırım ben kanalı 28 Ağustos'ta kurmuştum. Bakayım. 18. Arada 11 gün var. Kanalı kurduktan 11 gün sonra bu fotoğrafı atmışım Instagram'a. Aga be. <laughs> Kaç yaşında oluyorum 2014'te? 6, 7, 10 yaşındayken. Vay be. 10 yaşında, bir de hani 2014'teyken 10 yaşında. Çünkü şu an bir 10 yaşındaki bir çocuk Instagram'ında takılabilir ama işte 2014'te Instagram kurdu. 2017'de de şöyle bir tane <laughs> fotoğraf var. Canlı yayın açmamışım. Kendimle gurur duyuyorum. Yani Instagram'da. Nargile kafeye gidip evet işte karı kız takılıyoruz. Ah, karı sikiyor. Snapchat'te hiçbir şey paylaşmış mıyım acaba? Bakabiliyor muyum? Snapchat'te açılınca niye kamerayı açıyor? Snapchat arşivine nereden bakılıyor? Ben hiç bilmiyorum bu uygulamayı. Snapchat Arşiv nerede? Arşiv ayarlar menüsüne dokunun diyor. Ayarlar menüsü nerede? Neredeydi lan? Ayarlar, anılar. Lan Memories'e geldim. Hiçbir memory falan yok burada. Snapchat'e de 2017'de katılmışım da hiçbir şey yok Snapchat'te. Mutluyum. Şöyle dili çıkmış köpek şey vardı ya, onu yapmadığım için de mutluyum. Başka nerede? Film rolosunda anı oluyor. Bakın For You'da bakalım anı var mı? Oğlum hep birileriyle olan fotoğraflar ya da birilerinin fotoğrafları var. Ben bunu nasıl göstereyim? Ha bu var. Bunun kim olduğunu bilmiyorum. 3 yıl önce diye bunu şey yapıyor. Nihan diye bir arkadaşım vardı. Sürekli erkek fotoğrafı atıyordu bana. Çok yakışıklı diye. Ben de tamam diyordum. <laughs> Yani bu kadar. Cringe olmak istiyorsanız, yani başkasının yerine utanmak istiyorsanız kanalda 400 tane video var. Böyle 5-6 yıl öncesine gidebilirsiniz.